Evet arkadaşlar, hepinize cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımın yanına uğramıştım. Cenk kardeşimin yanına uğramıştım. O 20 ADB plakalı arabanın sahibi. Bugün aracımızda ses sisteminin aküden giden bir şeyi var, sigortası var. Şurada oluyor kendisi. O maalesef yüksek sesten dolayı yandı. Biz de şimdi Cnr garaja gideceğiz arkadaşlar. Cnr garaja giderken birkaç çekim alacağım size. Hem bir değişimini yapacağız, hem de güzel bir vlog tarzında. Arabanın içinde giderken siz hep diyordunuz abi araç içi sürüş videosu gelsin, işte sohbet tarzında video gelsin diye. Ben de size hem böyle bir video çekeceğim, hem de güzel eğlenceli bir umarım içerik olur. Siz de beğenmiş olursunuz. Gidiyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Kapımızı açalım. Arabamızı marş vuralım. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki elimde çatlak var. Bakın çatlak olan elimle kamerayı tutuyorum şu anda. Şeyden görünüyor, hayalet göstergeden. Bir marş vurayım çatlak elimle. Anam! Allah vurmadı. Hadi bismillah. Hadi bakalım gidiyoruz. Uçuş modunu ayarlayalım. Aa, havayı bitirmişim ki ben. Neyse. Birazcık havamız dolsun arkadaşlar. Biz kendimizi bir ayarlayalım. Ondan sonra direkt Cnr garaja giderken tekrardan kamerayı açacağım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik Cnr garaja. Şimdi gördüğünüz gibi 80 amperlik takıyoruz bir tane. Şu takmış olduğum bakın kaç amperdi. 100 amper olduğu halde yaktı. 80 amper herhalde daha 2 gün dayanmaz. Ama fazla ses açmamamız lazım. Bu da neden oluyor arkadaşlar? Yüksek sesle alakası yok. Tek akü çift amfiye güç veriyor. Bu da ne olacak? İki tane amfi güç alıyor tek bir aküden. O da ne olacak? Sigortayı yakıyor. Ya bu sigortayı çiftleyeceğiz burada ya da aküyü çiftlememiz gerekiyor. Ya biz bunu çiftleyeceğiz ya da şimdilik idareten tekrardan böyle takacağız. Bir tane de yanımıza yedek alacağız, ne olur ne olmaz diye. İşte ben de kablonun ucundan kestim. Bunun olduğu tarafı da böyle sakladım görünmesin diye. Şimdi ben şunun uç kısmını şunun uç kısmını diyemedim. Şunun uç kısmını açıp bir tarafını buradan, diğer tarafını da buradan soktum mu kayış edişin olacak Allah'ın izniyle. Tabi şunu çıkarabilmem için bunu penseyle vesaire sökmem lazım da bir elimle de kamera tutuyorum şu an, sakat elimle. Caner abi hala da burada raf temizliği yapıyorlar. Evet, biz de şu Zavazingo'yu şuradan şöyle dişleyerek çıkarabilir miyim yok yani. Çıkmıyor. Ben bu kamerayı bir kapatayım, şunu bir çıkarayım, ondan sonra size açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu buradan
Şu an kavga ediyorlar abisi. <laughs> Biz de hemen şunu şuradan sıkalım. Sakin olalım abiler ablalar. Allah tek elle de olmuyor ki. Neyse. Bunu buradan bu şekilde arkadaşlar takıp sıkıyoruz. Görüyorsunuz sağlamlaştırdıktan sonra çıkmaz yani. Ondan sonra şuradan art kablomuzu buraya takacağız. Bunu da buraya oturtturup siyah civatayla oturtturduktan sonra sesimizi açabiliriz. Ben bir şunu takayım. Ondan sonra kamerayı açarım. Ufak da bir gördüğünüz gibi temizlik işleri yapılıyor burada. Caner abi rafları temizliyorlar. Genelde her hafta temizleniyor. Temiz olmak zorundayız. Çünkü her zaman için müşteri memnuniyeti bizde ön plandadır. Görüyorsunuz. Cayır cayır çalışıyoruz. Biz o zaman ne yapalım? Devam edelim. Hemen şu Zavazingo aparatımızı takalım. Ondan sonra bir ses açalım, bir dinleyelim bakalım kalitesi nasıl verecek. Sesi çoğaltacak mı, azaltacak mı? Ondan sonra dönüş yaparım ben size tekrar. Arkadaşlar bunu buraya oturttuktan sonra bağlantısını yaptık. Gördüğünüz gibi bir oradan bir de şeyden gelen, artıdan gelen. Ondan sonra buradan civatayla şöyle, ay elim kamerada çıktı. Hemen şuradan şöyle çat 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 döndüre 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 sıkıyoruz. <clears throat> Heh. Sıktık. Bakalım. Heh. Şöyle. Bu kafayı da taktıktan sonra bu tamamdır. Ben bir ses denemesi yapacağım arkadaşlar. Bakalım ondan sonra nasıl olacak. Gördüğünüz gibi yaktığımız parça bu. Görüyorsunuz ya, erimiş bayağı, altı hiçbir şey kalmamış. Kablo mablo erimiş garibim ya. Nasıl becerdik ya? Ben hala şaşıyorum yani, şu parçayı eritmeyi nasıl becerdim? 100 amperlik olan şu parça dayanmadı ya. Vallahi ben hala şaşkınım ya. Neyse. Malzemelerimizi yerine koyalım. Ondan sonra şöyle malzemelerimizi alalım. Götürelim gidelim yerlerimize koyalım. Ben dediğim gibi Musti'nin farları. Musti'nin farlarına mercek geliyor diye duyduydum. %90 doğru. Güzel sürprizlerle geliyor Musti'nin arabası yine. Satacak ama güzel sürprizler şeklinde gelecek. Ondan sonra satacak sanırsam. Götümüzle köylüyü yıkıyoruz biraz. Şöyle bunu da şuradan sokmamız lazım. Sokamadım. Soktu. Sokar gibi yaptı ve soktum. Sağ ol. Evet, benim air'lar sökülecek arkadaşlar. Allah nasip ederse orijinali çevireceğiz. Benim air'ları da Musti alacak gibi. Ama belli değil. Kararsız. Düşünüyor şu anda. Opsiyonlandı mı? Hayırlı olsun, air'larım gitti. Arabayı orijinale çevireceğiz. Neden? Allah nasip ederse aracımız satılacak.
Ses sistemlerimi de sökeceğim. Allah nasip ederse yeni bir araç projemiz var. Zaten daha önce de canlı yayınlarda her yerde söyledik. Bir araç projemiz var. Yeni bir araç gelecek. Bunu vereceğiz. Allah nasip ederse, hayırlı bir müşteri çıkarsa kulağı duymasın. Ondan sonra güzelinden, hani derler ya bir güzel gitmeden bir güzel gelir diye. Hani ben bir tane bir güzel bir araba buldum. İşte bu güzeli verip o güzeli alacağız artık. Hani öyle düşünüyoruz. Zaten tampon yaparken tamponu çıkarmışız. Tampon cıvatası gevşemiş. Onu sıkmam lazım aslında. Gelmişken onu da bir sıkayım, olmadı. Davlumbazı sökeyim. Bu şekilde aracımızı ayarladık. Ben de bir ses sistemini tekrardan bir denemesini yapayım. Ondan sonra zaten sizlerle birlikte oluruz. Hadi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz sistemimizi yaptık, ayarladık. Şimdi nereye geldik? Yasin kardeşimin bir dükkanına gelelim dedik. Musti'nin arabası <clears throat> gaz ayarı yapılacakmış galiba. Ona gelmiş. Şimdi gaz ayarı gibi bir şey yapılıyor. Gaz tesisatları bakın görüyorsunuz. Burada da o fuarda görmüş olduğunuz ya da görmediğiniz o meşhur Yasin'in arabası artık bitmiş hali bu şekilde görüyorsunuz zaten. Arabasını bitirdi. Şöyle jantları maşallah be. Şöyle arabasını biraz kirli ama göstermeye çalışıyorum. Heh. Şöyle BMW direksiyonlu. Bir de şuradan bakalım. Görüyorsunuz. Arabası bitirmiş. Plaketini de almış. Arabası maşallah be. Çiçek gibi duruyor. Yakında bunun da bir klibini yapacak gibiyiz arkadaşlar. Maşallah jant çamurluk ilişkisi yaşıyor şu anda. Bu şekilde arabası. Çiçeği yaptı ya. Güzel olmuş maşallah. Biz de arkadaşlar Yasin'in yanına geldik işte. Takılıyoruz burada. Ustam İlker. Krom İlker. <laughs> Onun da dükkanı burası. Görüyorsunuz. Bakalım devam ediyoruz. Hadi o zaman devam.